Herkese merhaba. Bugün sizlere Black Mesa'da oyun grafiklerini değiştirmeme sorununu halledeceğiz. Öncelikle Black Mesa'yı bir açıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Ayarlar diyorum. Böyle bir görüntü yok tabii, böyle bir saçmalama durumuna düşüyor. Böyle bir saçma bir duruma düşüyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Black Mesa yazısına sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada seçilen başlatma seçeneği diye bir şey var. Buraya girişmiş kullanıcılar başlatma seçenekleri değişiklikler yapabilir diye bir şey var. Bunları nasıl seçebiliriz? Slash full screen oyunu tam ekranlı çalıştırmanızı sağlar. Slash SV oyunu pencereli modda çalıştırmanızı sağlar. Az önce oyunu açtığımda 1920'ye 1080'deydi. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Boşluk 1080 yazıyoruz. Bunu yazdığımızda 1920'ye 1080 çalışacaktır. Ayrıca monitörünüzün hertz'i yüksekse boşluk 144 yazıyoruz. Bu kısma monitörünüzün hertz'ini yazmanız lazım. Şimdi oyunun grafiklerini değiştirmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Artı R alttan tire root loot. Buraya yüksek grafik için 0, orta grafik için 1. Bu ayar model detaylarını değiştiriyor, yüksekliğini. Diğer komutumuz ise tmat alttan tire. Bu ise doku detaylarını değiştiriyor. Aynısı olduğu gibi yüksek detaylar için 0, orta için 1, düşük için 2 yazıyoruz. Diğer ayarımız ise artı mat alttan tire reduce fill rate boşluk sayı değeri. Ben buna 0 gireceğim. Bu ise gölgelendirme detaylarını değiştiriyor. Öncesinde olduğu gibi yüksek için 0, orta grafik için 1, düşük için 2 girmeniz lazım. Diğer komut ise R alttan tire water, water force expansive. Bu ise su detaylarını değiştiriyor. Ben gene 0 gireceğim. Su yansımalarının detaylarını değiştirmek için de artı R alttan tire R alttan tire water force. Aynı bu şekilde yazıyoruz. Gene yüksek için 0 girmeniz lazım. Diğer komut ise R alttan tire shadow render texture. Bu ise shadow render'ın kalitesini, detaylarını değiştiriyor. Artı mat alttan tire color correction. Bu da diğer bir ayarımız. Bunun ise renk düzeltmesini değiştiriyor. Düşük için 0, yüksek için 1 girmeniz lazım bu sefer. Filtreleme modları kaldı sadece. Doğrusal süzmeyi değiştirmek için ise mat alttan tire trilinear 1 yazmanız lazım. 1 yazarsanız 3 doğrusal modu, 0 yazarsanız 2 doğrusal modu kullanır. Ayrıca bunun modlarını değiştirmek istiyorsanız da artı mat alttan tire forcencio buraya 2, 4, 8 ve 16 girebilirsiniz. Son komut ise artı mat alttan tire HDR alttan tire level. Bu ne işe yarar? HDR ışıklandırma efektlerini değiştiriyor. 2 yazarsanız tam, 0 yazarsanız kapalı şekilde olur. Ben buraya 2 gireceğim en yükseğe çekmek için. Tüm ayarlar bu kadar. Farklı bir ayar yok. Hepsi bu kadardı. Şimdi deneyelim, ayarlarımız çalışıyor mu? Ekranda ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama oyunda 144 Hz oldu. Grafikler de artmış.
Bu şekilde bu sorunu çözebilirsiniz. Ayrıca oyunun sesini kısamıyorsanız ne yapmanız gerektiğini ben göstereyim. Oyun açıkken oyunu durduruyoruz. Arama kısmına ses ayarları yazabilirsiniz. Ses ayarları yazdım. Gelişmiş ses seçeneklerinde uygulama birimi ve cihaz tercihleri var. Buraya tıklıyorum. Burada Black Mesa'yı gördünüz. Buradan sesini buradan istediğiniz kadar arttırıp ayrıca burada da çıkış ve girişleri de ayarlayabilirsiniz. Nereden gelip gelmeyeceğini. Bütün ayarları bu şekilde halledebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.